Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte küpe aparatı, boncuk, yün, bir de tığ kullanarak çok güzel işler yapacağız inşallah birlikte. Bunu çok beğeneceğinize eminim. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. 1, 2 zincir çekiyorum arkadaşlar. Boncuğumu aldım ve de bir ince tığa geçiriyorum bunu. Şöyle içerisinden geçirdim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Alttaki zincire battım. Şöyle bağladım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Geldim şu tepeye. Zincirin içine battım. Bağladım. Bir zincir çektim, tepeye bir aldım. Sahte sık iğne ile başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sahte sık iğne yaptım bu tarafa. Şöyle 8 tane de bu tarafa yapacağım. 2, 3, 4. Şu ipimizi de yediriyoruz. Aynı zamanda 5, 6, 7, 8 tane de bu tarafa yaptım. Kaydırmayla bunu bağladım. 2 zincir çekiyorum arkadaşlar burada. Şöyle bir ortam oluşuyor zaten. Devam ediyorum. Hemen dip kısmına batıp ikili trabzan yaptım. Tepeye bir aldım. Her bir trabzana burada 2 2 batıyorum arkadaşlar.
Her bir trabzana 2 2 batıyorum. Yani 16 tane toplamda ikili trabzanım vardı. Onu ikiye katlıyoruz. Her birine bakın. 1 2 1 2 1 2. Bu şekilde dönüp gelelim. Burada şöyle bir şey yapacağım. 3 zincir çekiyorum. Bunu gösterip öyle dolanayım. Şöyle bir uç yaptım burada. Daha sonrasında devam ediyorum. Buraya kadar bir gelelim. Şimdi 1 2 zincir çekiyorum. İlk başladığım yere şöyle girip kaydırmayla bunu bağlıyorum arkadaşlar. Evet, hemen şöyle küpe aparatımı alıyorum. Şöyle taktım. Bakın bu şekilde çok güzel bir küpe elde etmiş olduk arkadaşlar. Başka model de yapmıştım. Bu da yine bir başka model küpe. İkisi de birbirinden güzel, farklı küpeler. Dilediğiniz modelde, renkte yapabilirsiniz. Ben şunu daha çok hoşuma gitti, böyle farklı durdu. Yaparken aklıma <laughs> geldi zaten. O yüzden belki yapmak isteyen herkese kolay gelsin.